Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wolf, yeni ve harikulade bir Rise of Kingdoms videosuyla sizlerleyim. İşte savaş savaş dediniz. Abi savaş videoları nerede? Abi böyle, abi şöyle. Size alın. Ee, hazırlık sezonunun en iyi savaş videosunu çıkartacağım şimdi. İnşallah öyle olacak. Bir arkadaşımız sağ olsun hesabını verdi. Şu an kendi hesabımda değilim. Bir arkadaşımızın hesabındayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar üç bin yedi yüz altmış altı Imperium gibi bir şey. Ee, yani hazırlık sezonunun Imperium'u gibi bir şey. Zaten şöyle baktığınızda üç bin yedi yüz altmış altının yükselen krallık olduğunu görebilirsiniz. Yani anakaranın Imperium'u bu krallık. Ee, N S altmış altı bu krallığın ana klanı ve çok fazla gerçekten balinası var ve çok fazla göç aldılar. Hediye seviyeleri on iki. E, çok iyi bir krallıktı ama gelen göçler mi artık sıkıntı yarattı? Gelen göçlere mi hakim olamadılar? Güç zehirlenmesi mi yaşadılar? Galiba göçmenlere mi kötü davrandı? Bir şeyler olmuş ve Japonlarla e, bir savaş içine girmişler. Şu an gördüğünüz üzere N S altmış altı iki tane kale yan yana dikmiş. Yok olmak istemiyorlar, savaşacaklar ama Japonlar R I M diye, e, K L altmış altı ve G L altmış altı olmak üzere üç tane kaleyi bu bölgeye atmışlar ve ana klanı in-, indirmek istiyorlar. Yani gerçekten, e, fenasal bir şey. Ben klanları inceledim arkadaşlar. Japonlar e, galiba ana klan kadar güçlülerdi. Tam emin değilim ama, e, her klana ikişer tane balinalarını dağıtmışlar ve iki balina her klanı koruyor ve büyük ihtimalle ana klanı parçalayacaklar gibi. E, şu an ana klanda hesap ama tarafsız kalacağım mecburen. Hesap benim değil. Savaşamam. Ben savaşırsam bu hesap riske girer. Çünkü bize karşı savaştın deyip N S altmış altı yok olursa Japonlar bu kez bu hesabı kabul etmez. Tarafsız olmak isterim. Ee, gördüğünüz üzere, e, şey, hmm, liderleri vuruyorlar arkadaşlar. Bu R dörtleri mi diyeyim artık? Dark Seoul, işte Legion, R dört ve liderleri sıfırlamışlar hatta, e, ve hiç çekinmiyorlar. Ondan sonra bakalım arkadaşlar şimdi şöyle bir bilmiyorum analiz yapmak istiyorum da savaş daha başlamadı. Savaşa tam yetiştik. E, N S altmış altı bir bayrak atmış buraya. E, bayrak beş dakika sonra inşa olacak ama bayrağın yanında karınca sürüsü gibi arkadaşlar. Bu, bu ne böyle ya? Çok sağlam toplanmışlar. Japonlar, oha! Bu, bu ne böyle? Bir yandan da biz üç bin yedi yüz altmış beş olarak tabii ki birlikte, e, heyecanla takip ediyoruz. Her yerde birer ikişer asker atıp bura... Abi Japonlar oyunu biliyor ya. Bak hazırlık sezonunda şunu kolay kolay göremezsin arkadaşlar. Adamlar buralara teleport atmasın, bize yakından müdahale etmesin diye büyük oyuncular her yere birer ikişer asker göndererek teleportu engellemişler. Yani şöyle söyleyeyim bakın. Görüyorsunuz normalde buralara tabii ki teleport atılabilir. Ama teleportu engellemişler. Bu adamlar bu oyunu biliyor ve Japonların burada güzel iş çıkartacağına eminim ben. Ben tarafsız olduğum için rahat rahat konuşabilirim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar Japonlar buraya dağılmış. Buraya dağılmış. Burada da böyle koruyorlar kalelerini. Şurada durum ne? Ee, burada korumuyorlar. Ee, şimdi klanları inceleyeceğiz. Ben merakımdan, e, kalelere bir Yoshimitsu mu? Lan bu Yoshimitsu bizim iki üç bin altmış üçten gelmişti. Adama rally açmışlar. Ha, burada diye. Bunu da indirecekler. Besby line. Yazık lan. Bu adamların hepsi benim arkadaşlarım da. Besby, Yoshimitsu. Bunların hepsi altmış üçten arkadaşlardı. O V altmış üçtelerdi. Buraya göç ettiler. Savaşın içine göç etmişler. Yazık olmuş. İşte arkadaşlar bilemezsiniz. Bazen Imperium diye altmış altıya göç edersiniz. Orada Imperium şöyle altın sandık çekiliyor, böyle altın sandık çekiliyor diye göç edersiniz. Ama bir bakmışsınız Japonlar sizi yok etmeye kararı almışlar. Yani Imperium krallıklarda da böyle sorunlar olabiliyor. Biliyorsunuz ben dün altmış beş için göç videosu yayınlamıştım. Buraya davet etmiştim. Bakalım yani altmış altının e, savaşı bize yarayacak mı? Bizim krallığa göç gelecek mi? Yoksa altmış altı bu savaştan daha da mı yükselerek çıkacak? Öncelikle bir raporlara bakmak istiyorum. Ben merakımdan keşif atmıştım. Rim'in merkez kalesinde iki nokta bir milyon neredeyse T dört asker var. Yani bir milyonu T dört, bir milyonu T üç falan, T iki karışık. Ve e, Max Minamoto Max Santuz'u savunuyor. E, zaten fark etmiyor. Çünkü buraya bir bayrak bağlantısı, bayrak bağlantısı yok. Öyle bir atmışlar ki e, N S'nin buraya bayrak atması gerekiyor. Anca o şekilde e, buraya müdahale edebilir. Zaten bayrak atarlarsa da büyük ihtimal savunmayı daha da güçlendirirler diye düşünüyorum. Çünkü tek başına bile kaleye T dört yığacak askerler şeyler var. E, bunların merkez kalesine bakıyorum. E, Max Santuz'u beş beş bir iki Martel var. Güzel bir savunmacı. Kale bilmem Japon bir tanesi savunuyor. Zaten e, buna da şu an bir bayrak bağlantıları yok. O yüzden bu da rahatta. E, üçüncü son kaleye baktığımda da Minamoto Cao savunuyor. Bunun savunması düşük. Bunu aslında indirebilirler. E, ama hatta buna bayrak bağlantısı da var. Ama ne demişler? Buna fast build. Buraya inşa etmişler. White gelmiş buraya, sekiz milyonluk bir oyuncu. Ee, önünden adam geçiyor, vurmuyor. Allah, anlamadım. Ee, ne demiş? B, B, B S toplanmaz, pratik olarak intihardır. Yani böyle rally açarsanız e, ölü verirsiniz mi diyor yani. İntihar mı etmiş olursunuz diyor, anlamadım. Yani ana klan çok safe kalmış. Şimdi e, birliklerin güçlerini de falan da inceleyeceğim ben. Çok merak ediyorum gerçekten durum nedir ne değildir. Öncelikle birliğe bakalım. Bir klan postası atılmış mı? Yani savaşla alakalı bir şey denmiş mi? E, bir merak ettim, bakacağım. Bu ne demiş? Eee net liderimize gerekiyor bilmem ne falan filan. Bu ne demiş? Aynısını atmış. Bu ne demiş? Dur. Teknoloji bağışı çok önemlidir bilmem ne. Yok bu da öyle. Tag atmış. R S S ne demiş? Merhaba. R S kaynak satıcımız var demiş. Kaynaklar buradan alın demiş. Boş yapmış kral.
Bu ne demiş? Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün son mücadele... Bir tane atmışlar sonunda. Merhaba arkadaşlar. Bugün son mücadele zamanı. Bugün kaderimiz belirlenecek. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Karar bize ait. Şimdi herkes ailesine sahip çıksın. Eğer onları göç ederlerse yerlerine gelecek daha güçlü klanlar var demiş. Yani ana klan demiş ki biz bu savaştan sağ çıkarsak, bu Japonların içinden geçersek bunların yerine koyabileceğimiz zaten bir sürü e, oyuncu ve birlik klan var demiş. Bu arada bu hesap da öyle bir hesap ki e, Japon şey bu Japonların şeyinde de var, chatinde de var, ana klanında da var. Resmen ben içerik üreteyim diye açılmış resmen. E, Uptades diye şey kurmuşlar. E, burada dalga geçiyorlar falan. Görüyorsunuz balinaların konuşmaları da burada, merak ettim ben biraz okumak istiyorum. E, bayağı balinalar Rus herhalde. Japon Rus karışımı galiba bunlar. Yarısı Japon yarısı Rus gibi. Onlar sadece göç ettiler. Savaşmak istemiyorlar. Burada çünkü çok fazla evet N S altmış altı göçmen var. Yine göç ettiler. Imperium diye burayı tercih ettiler. Sandık çekiliyor diye burayı tercih ettiler. Ve onlar göç ettiler. Savaşmak istemiyorlar diyor. Herkese savaş şeyleri sıfırlamıyorlar. Japonlarla Ruslar da akıllı. Ee, dur ya okuyordum. Şu tüccar da tam zamanında çıktı ya. Ne diyor? Bugün bir sohbette göçmenlere hakaret etti ve asla gelmeyecek göçmenleriyle çalışacağını söyledi. Ee, enerji savaşmaya harcamayın. Sadece bayrakları kaldırın ve N S altmış altıyı izole edin. He, enerjinizi şeylerinizi N S ile savaşmak için kullanmayın. Sadece bayraklara fokuslanalım diyor. Yani zaten burada kalelerini bayraklarını yok edersek N S altmış altı diye de bir klan kalmaz diyor. Şerefsiz Queen bayağı akıllıymış ha. N S altmış altı üyelerin yarısı savaşmayacak. Hedefimiz bayrak ve kale. Haklı. N S altmış altı çok fazla göç aldı. Şimdi şey gibi düşün. Paralı asker gibi düşünün arkadaşlar. Buraya altın sandık için gelmiş adamlar. Gelişmek için gelmişler. Burada güçlenmek için gelmişler. Burada neden savaşsınlar ki? Değil mi yani? Mantıken ben de göç etsem N S altmış altı mesela diyelim ki ben yeni göç etmişim. iki üç hadi ben savaşırım. YouTuber'ım, içerik çıkartırım bir şey de. Genel bir oyuncu savaşmaz yani burada. Burada bu uyarmış. Burada gülmüşler falan. Dalga geçmişler. Carttır curttur. Bir şey, kale bayrağı ne bu? Buradan bir şey atmışlar. Ne atmışlar bilmiyorum. Her neyse. Ee, evet. Şimdi krallığın bir güç dengesine bakayım ya, merak etme. Hadi dur bir dakika. Ana klanını inceleyelim. Ana klan bu savaşa karşı koyabilir mi? Burada gördüğünüz gibi her klanda ikişer üçer tane balina var. Var mıydı lan? İncelemiş miydik? Gerçi klanları incelemedik. Sadece raporları inceledik. Abi çok heyecanlı ya. Çok heyecanlı. Şu kale kurulsa da bir savaş başlasa izlesek. Şu bayrak kuruldu mu? Bayrak kuruldu bu arada. Bayrağın içinde büyük ihtimalle. Ve Yoshimitsu çekiyor. Görmediler. Bakayım takviyeye. İçinde asker de yok. Ama bayrak bağlantısı da yok. Yeni bayrağı atamazlar bu kadar insanın içinde bu arada. Zaten engellemişler büyük ihtimalle. Her yerde asker var. Bu kalabalığı nasıl dağıtacaklar acaba? Neyse bu bilgiyi gelin bir inceleyelim.
üç tane farm birliğine bölünmüş. Kusunagi Farm diyor. Japonların farmı. Liderleri yedi nokta yedi milyonluk bir oyuncu. Bu da güzel bir para yatırıyordur büyük ihtimalle. on beş milyonluk bir balinaları var da burada güzel. Ee, sekiz milyonluk bir oyuncu da burada var. on üç milyonluk balina da burada var. Burada güzel savaşacak oyuncular var. beş M'lik var. beş nokta altı M. Farm birliği zaten bakıyorsunuz. Ee, burada T dört savaşacak oyuncular var. dört M, beş buçuk M, beş M, üç M, üç buçuk, işte iki yedi, iki dokuz, üç altı, dört, üç dokuz, üç dört, üç, yani görüyorsun üç üç falan filan. Cihat Ateş her yerde Türk vardır arkadaşlar, unutmayın. <laughs> dört nokta üç M var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar her klana iki üç tane balina ve T dörtleri getirmişler. Çok deli dehşet bir şey olacak. Büyük ihtimalle dediğim gibi N S altmış altıyı yok edebilirler. Bu birliğe bakalım. Bu birlikte otuz dakika sonra kurulacak. Burada da sekiz M'lik bir oyuncu, yedi M'lik bir oyuncu R dörtlüğü üstlenmiş. Savaş ağalığını üstlenmiş. Büyük ihtimal komutanları falan iyidir diye düşünüyorum. Ee, burada da üç milyon oyuncular gelmiş. Bu klan biraz daha onun, ana diğer klana göre aşağı kalmış. Yine T dört savaşçı oyuncular var. altı M bir oyuncu, beş buçuk M bir oyuncu. T dört oyuncular dört M falan filan, e, donatılmış. Bu klan Rus bu arada. Şu kadından hatırladım. E, şu Rus'tu. Bizim krallıktaydı. Buraya göç etmişti. Bu Rus. Burada müdahale ediyor. Diğer klan da büyük ihtimal. İki klan Japon, bir klan Rus büyük ihtimalle. E, buraya baktığımda on milyonluk bir, bu da Rus bak ismi Rus. E, Queen on iki milyonluk bir oyuncu gene. E, M K N Knight var. Bu bizim krallıktan göç etmemiş miydi ya? Bilmiyorum. Andes var on bir milyon. Bak bu klan iyiymiş. on iki, on, on bir, beş, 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 bir, üç, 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 dört, beş, üç, dört, dört. Yine böyle savaşmak için toplanılmış bir klan. Hadi gelin bir de ana klana göz atalım arkadaşlar. Ana klan neyse altmış altı ne alemde ne durumda? Şimdi N S altmış altıya baktığımızda üç yüz seksen dört milyonluk bir klan ve hediye seviyesi on iki ve şu an sekiz üyeye düşmüş. Büyük ihtimalle Japon ve Rus yancılar ee, bu klanda olup olan Rus ve Japonlar varken çıktılar büyük ihtimalle birlikten. Ee, onlar çıkınca da klanın gücü düştü. Çünkü ben sabah baktığımda dört yüz yirmi dört milyon dört yüz elli milyona doğru gidiyordu bu klanın gücü. Bayağı güçlüydü. Ee, burada da yirmi bir milyon yirmi iki milyonluk bir oyuncu var. yirmi milyon leş puanıyla Guide diye balina, sağlam balina T beş falan açabilir. Zaten bir arkadaşım T beş açabilir diyordu. Buradaki Legendary'yi de ben tanıyorum. Ee, kendisiyle sohbetim var. Ee, her neyse. Ondan sonra burada var on iki milyonluk bir oyuncu. Burada var dokuz milyonluk bir oyuncu. Ee, beş M, beş M, beş M, yedi M var. E, ondan sonra R üç ekibine baktığımızda vay Zimpi on üç milyon. Bu bizim krallığımızdan gitmişti altmış beşten. Bizim krallığımız altmış altıya Imperium diye göç verdi. Yalan yok. Bizim krallığımız da çok güçlüydü. Hatta biz Imperium olabileceğimizi düşünüyorduk. Ama altmış altı daha iyi bu göç işini yürüttü ve altmış altı Imperium oldu. Ama işte her Imperium Güzel yönetilemiyor demek ki ve patladı. Neden olduğunu tam bilmesem de sağlam savaş çıkıyor. N S Scriff var, on iki milyonluk bir oyuncuları var. Pablo var, on milyon, dokuz milyonluk var. sekiz dokuz var, sekiz var. White, White altmış üçten arkadaşım. İngil-, İngiliz o var. Bu da altmış üçten, e, O G altmış üç klanındaydı. E, bu da buraya göç etmiş. Hammer yine altmış üçteydi. altmış üçün yarısı buraya göç etmiş lan. Aa, seksolog. Bu da öyle. Bu, bu da Rus normalde. E, bununla da çok sohbetim var benim ana hesapta. Bu da buraya gö-, Batman buraya göç et. Abi Base B. Abi altmış üçün hepsi klan olarak buraya göç etmiş ve savaşırlar mı bilmiyorum. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ondan sonra bakayım sekiz, Yoshimitsu sekiz. Ee, sekiz, sekiz, sekiz. Başka göçte bildiğim var mı benim? sekiz tane oyuncu saydım. dokuz, bu da göç etti bu arada. Biz-, bizim arkadaş çünkü. dokuz, on. Şu an on tane sadece benim bildiğim göçmen saydım. Bu birlikte olup savaşmayacak. Ben eminim yani. Bunlar savaşacağını düşünmüyorum. Bizim falan savaşır mı bilmiyorum. Burayı hani sahiplenip savaşabilir mi bir balina olarak? Ya da Whites. Yani tam, tam bunlar savaşçı oyuncular. Evet. Mesela ben tanıyorum. Savaşçı oyuncular altmış üçten ama bunun için ya Bezbi falan çok gerçekten, e, iyi savaş komutanlar falan iyi tanıyorum ama savaşacağını düşünmüyorum. Çünkü daha dün göç etti yani bu adamlar. Neyse, ana klan eğer, e, toplu bir şekilde karar alıp savaşırsa var oyuncular. Yani şu falan beş kata çıkıp mesela dağıtabilir yani, bilmiyorum ama şimdi buranın balinası daha çok geldi bana ya. Şimdi her klanda bir klanda üç tane, diğer klanda iki tane, o klanda iki tane dediğinde ne yapıyor? iki, dört, yedi tane balina ediyor. Ana klanda yedi tane balina yok arkadaşlar. Japonlar daha iyi. Yani Ruslarla birlikte. Şimdi sıralamaya bakıyorum birlik gücüne. Yani birlikler dağılmış görüyorsunuz. Ana birlik çok şey. Şu, şu klan neymiş lan? Bu klanı bilmiyorum. Bu klanda var mı güçlü oyuncular? Bu klanda da var. Bu klan nereyi destekliyor acaba? Bu klanda da savaşacak oyuncular var sonuçta. Bu klan nereyi destekliyor acaba? Ama çok da böyle ahım mahım değil. Bunların balinası yok. beş M falan bir iki, altı M falan oyuncuları var. Bunların çok balinası yok. Zaten klan güçlerine baktık. Bireysel güçlere bakalım. Evet, N S altmış. Şimdi bir, iki görüyorsunuz. üç, dört, beş. Evet ya. Yani çok dağınık. Ama genel olarak baktığında evet. Semi elli dört Türk var la bir tane. T L altmış altı diye bir klanda. Turan Legends. Bak bu arkadaş bir şeysiz herhalde. Bu arkadaşın ben B S'sini alayım hele. altmış beşe davet edeceğim ben bu arkadaşı özelden. Yani burada savaş çıkmış ve bu arkadaş, e, burada oynuyor büyük ihtimalle. Ekibiyle birlikte göç edebilir. Ekibini başka birliklere yerleştiririz. Kendisini ana klana alırız falan. E, büyük ihtimal para yatırıyor. Oyunu da biliyorum bilmiyorum bilmiyorum ama bazı o Türklerde gerçekten para var ama oyunu çok bilmiyorlar. Böyle hani krallığım için, işte kardeşlerim için işte basayım. Klanda mesela Türkler abi hadi bas falan biraz gazlıyorlar. Oluyor öyle şeyler. Ben de işin içindeyim biliyorum. Ee, neyse Semih varmış. Başka bakıyorum. Şunların hepsini tanıyorum zaten. Bizim altmış üçten göç etmişlerdi.
Sağlam bir krallık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir krallık. altmış altı hmm, biraz yazık olabilir ama bu biz altmış beşin işine gelir mi? Tabii ki de gelir. Çünkü altmış beş e, dediğim gibi etkinlikten de anlarsanız Yüce Tahta etkinliğinden üç bin yedi yüz altmış beş, üç bin yedi yüz altmış altı, yani üç bin yedi yüz altmış bizim krallığımız, e, güç dengeleri birbirine yakın olan krallıklar, bizde de var sağlam balinalar. Zaten buraya da biraz göç vermeseydik büyük ihtimalle yükselen yıldız olabilirdik. Dediğim gibi burası biraz daha güç işini yaptı. O yirmi milyonluk oyuncu sağlam altın sandık falan çekti. Buraya oyuncuları çekti. Yalan yok o konuda. Haklı ama dediğim gibi bu iç savaş üç bin yedi yüz altmış altıyı dağıtıp üç bin yedi yüz altmış beşi üste çıkarır mı? Orasını zaman gösterecek diyebilirim. Şu etkinliği bu arada tamamlamışlar mı? Bunlar da yedinci seviyede sekiz yapamamışlar ha. Yapabilirler mi? Yani. Yapmayan çok oyuncu var. Yapabilirler mi? Neyse. Vallahi arkadaşlar şu an bir savaş yok. Ama, e, bir bilgilenin diye. Çünkü karadaki tüm krallıklar buradaki savaşı büyük ihtimalle merak ediyordur. Durumları merak ediyordur. Kendi birliğim bile lütfen video çek de at bize Ertuğrul dediler. Çünkü göremiyorlar. Yani bildiğiniz üzere daha sisler, biz keşfi yapsak da, e, sisler tam olarak kaldırılmadı daha hiçbir krallıktan karadaki. O yüzden karadaki hiçbir, e, yer burayı... Oğlum bu bunu nereden almış lan? Allah Allah. Lan bu kaleyi nereden bulmuş? Bu etkinlik daha gelmedi ki. Geldi mi lan? Çark gelmiş. Allah Allah. Büyük ihtimalle o zaman etkinlikte bu kale mi gelecek ya? Şunun bir S S'ini alayım hele. Merak ettim. Çünkü daha krallık yeni bu şey, e, kale görünümünü nereden buldun oğlum? <laughs> Hangi krallıktan göç etti bilmiyorum ama bulmuş. Yani arkadaşlar şu an durum bu. Video çok uzun oldu. Ama bölgedeki dediğim gibi üç bin yedi, üç bin yedi yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş <laughs> hepsi buradaki savaşı merak ediyordur. Buradaki olayları merak ediyordur. altmış altı çünkü bir imperium. Ve ne olacak ben de çok merak ediyorum. Bunlar kalesi ne zaman kurulacak? yirmi dört dakikası var. Bunların ne kadar var? Bunların da yirmi üç dakikası var. Bunların ne kadar var? Bunların da otuz bir dakikası var. Yani yarım saat sonra, e, bakalım. Yarım saat sonra bayrakları ilerleyecekler ve bayrakları yakmak isteyecekler. E, bunlar karşılık verecek mi? Savaşacak mı? Çok merak ediyorum neler olacak. Şimdilik videoyu kesiyorum. on sekiz dakika olmuş çünkü. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. üç bin yedi yüz altmış altı Imperium Krallık'ta iç savaş başlığıyla ilk videomuz hayırlı uğurlu olsun. İkinci videoda da kaleler kurulup savaş başladığında da yarın da sizlere ikinci videoyu sunacağım. Sizleri seviyorum. Ee, beni takip edin. Ee, yorum atın. Destekleyin işte arkadaşlar. Ya sizin için içi-, içerik üretmeye çalışıyorum. Ee, yarın da Savaşın videosunu atayım. Meraklarınızı gidereyim. Tek partta çekemem çünkü zaten şimdiden on sekiz dakika oldu. Ee, her şeyi anlattığım, her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. İyi bir savaş muharib-, muhabiri olduğumu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.